Evet sevgili arkadaşlar, bugün yine size inşaatta bir bilgi vermek istedik. Brüt beton astarımızı kalıbımıza hem kalıp yağı niyetiyle vuracağız, betondan kolay ayrışması için, hem aynı zamanda sıvanın daha güzel tutması için, yüzeyin parlak olduğu için sıvanın yapışmadığından dolayı daha güzel sıvanın tutması için bu uygulamayı yapacağız. Brüt beton astarımıza e, bu kiremit rengi olan bir brüt beton astarımız. Buna belli bir oranda suyumuzu ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Bunu Plymouth'umuza, Plymouth kalıbımıza süreceğiz. Betonumuz daha kolay ayrışacak. Aynı zamanda sıva, kum sıvası, alçı sıva yapılırken betona yapışma olanağı daha yüksek olacak sevgili değerli arkadaşlar. Gözüktüğü gibi kalıplarımız eski olanlar var, yeni olanlar var. Bu şekilde yeni olan kalıplarımıza e, herhangi bir sıvanın yapışma şansı yok. Tutma özelliği az olduğu için biz şimdi bunu arkadaşlar brüt beton astarı uygulamasını yapacağız. Gel bakalım şöyle köşeden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elimize rulomuzu aldık. Güzelce karıştırdık. Böyle başlıyoruz evet arkadaşlar. Bu şekilde iyice kapattıktan sonra sevgili arkadaşlar, bunu direkt betonun yüzeyine de yapabilirsiniz. Fakat e, bu işlemi yapmak yarım saatimizi alır. Kalıbı söktükten sonra e, tavana vurmak bir ustanın bir günlük yevmiyesini alır. O yüzden hem kalıbımızı koruyacak hem e, kalıp söküldükten sonra sıvamız daha tutucu olacak. Buna vuracağımız sıva tavanda daha çok tutucu olacak.
Bu brüt beton astarımız kuruduktan sonra tavanda tırtıklı bir yüzey bırakacak. Yaklaştır buraya. Kururken görüyorsunuz arkadaşlar, bir tırtık hali alıyor. Bunun yüzeyinde sıva gayet güzel tutacak. Zaten bu brüt beton astarını vurmazsanız arkadaşlar sıvanız tutucu olmaz. Bir zaman sonra tekrardan bırakır. Tahta kalıp gibi değil bu Plymouth kalıp, bildiğiniz gibi. Yüzey gayet parlak olduğu için bundan sıva ayrılıcı olduğundan dolayı brüt betonumuzu uygulayacağız. Buradan bütün usta arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Bunu bu şekilde kalıbı çaktıktan sonra demiri bağlamazdan güvenle uygulayabilirsiniz. Kalıbınıza zarar değil fayda verir. Aynı zamanda sıvanın daha güzel tutmasını sağlar arkadaşlar. Bunun farklı renkli olanları var. Mavisi, yeşili. Siz hangisini tercih ederseniz sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bu şekilde uyguluyoruz. Hem mal sahibinin işine yarayacak hem usta arkadaşlarımızın işine yarayacak. Mal sahibi bir daha sürdürmek için bunun için yevmiye vermemiş olacak. Usta arkadaşlarımız da kalıbı yağlanmış olacak aynı zamanda. Bir taşta iki kuş vurmanın şeyi budur arkadaşlar. İki tarafa da faydası olacak. Hem mal sahibine hem ustaya. Aradaki şeyleri de kapatıyor aynı zamanda, delikleri. Kapatma özelliği de var arkadaşlar. Uygulaması gayet basit ve kolay bir malzeme.
Su bazlıdır arkadaşlar. Kalıba hiçbir zararı yoktur. Başladı. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kalıbımıza brüt beton astarımızı sürdük. Her tarafa süreceğiz. Değerli arkadaşlar, gözüktüğü gibi kalıbın yüzeyinde bir pürtü oluştu. Bu sıvamızın daha kolay tutmasını sağlayacak. Hem bizim için hem sıvacı için e, güzel bir kolaylık oldu. İyi bir fikir oldu. E, bunu kalıbı söktükten sonra da inşallah bir video çeker, sizlere değerlendirme yaparız. Sevgili arkadaşlar, bu tür videolarımızın devamı gelmesi için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. İyi günlerde kalınız lütfen.